Bu şiirimiz Ankaralı Meyrem arkadaşımıza hitaben okunmuştur. Kanatma yüreğimi artık be hayat. Daha ne kaldı ki, ne alacaksın? Ne kuracak bir hayalim kaldı, ne kırılacak bir kalbim. İnsanın canı bu kadar mı yanmaz be? Sanki okyanus ortasında gemisi delinmiş, ha battı ha batacak misali, kaybetme korkum bile kalmadı. Bir kalbe bu kadar mı ağır sevda? İşine gelmeyenin kulağı her şeye sağır. Yani ağlamak da boşa, haykırmak da iki gözümün çiçeği. Bazı dertler seni yerden yere vurmaz da bir eşiğe oturtup saatlerce ağlatır. Sonrası teselli ya insana, habire sigara yaktırır. İnsan umudunu unutur mu? Paylanço yaptın lan beni. Dışım kahkahalar ülkesi. Olacak ya hani, sen de özleyecek, sen de düşleyeceksin. Dilerim Allah'ta dışın paylanço, için aynı ben. O zaman sen de beni bileceksin. Senin de canından canın saydığın yar yabancı olur. Düşmanın kalkıp dost olur, dostun düşman.
Ne yaptın bana vicdansız, sana taptım hayırsız. Beni benden alıp firara attın. Yarın adı hasretmiş, yarın adı çileymiş, yarın adı kedermiş, ben anladım. Yarın adı hasretmiş, yarın adı çileymiş, yarın adı bir of demekmiş, ben anladım.